Minik minik adımlar atar iken ben, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Minik minik adımlar atar iken ben, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden. Şimdi onlar uzakta, ben uzaktayım. Allah'ım sen her kuluna hep en yakınsın. Şimdi onlar uzakta, ben uzaktayım. Allah'ım sen her kuluna hep en yakınsın. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden.
Ey kimsesizlerin kimsesi, güzel Allah'ım! Şu anda bütün dünyada anne ve babasını kaybetmiş ve üzülen bütün çocuklara yardım et. Onların gözyaşlarını dindir Allah'ım.
Onlar hiç unutmasın ki senin en çok sevdiğin güzel peygamberimiz de annesiz ve babasız büyümüş. Annem ve babam ben çok küçükken bana ilk senin ismini öğrettiler. Allah dediler. Sen de onlara söylet güzel isimlerini. Sonra dua etmeyi öğrettiler. Yavrum, bizi de duanda unutma dediler. Onlar seni çok severler Allah'ım. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden.
Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden.